Evet Volkan Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Aralık ayı meclis toplantılarımızın Tuzla'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Bu vesileyle saygın heyetinizi, bizleri sosyal medya platformlarından izleyen aziz vatandaşlarımızı ve kıymet verip burada bizleri dinleme nezaketinde bulunan misafirlerimizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum. yedi Ekim günü katil İsrail'in Gazze'de başlatmış olduğu ve bütün kiniyle devam eden saldırıları şiddetle kınıyorum. Bir zamanlar hakimiyetimiz altında barış, huzur ve hoşgörüyle yönetilen coğrafyalar bugün zulmün ve zulmetin tutsağı olmuştur. Bu tutsaklığın bedelini en ağır şekilde ödeyen de maalesef hiçbir suçu, günahı olmayan mazlumlardır. Parkta, okulda, bahçede vakit geçirecek, yetişip gülüp oynayacak çocuklar maalesef elli altı gündür vahşetin ortasındalar. Ne zaman ecdat Filistin topraklarından çekilmiş, fitne, melanet, ihanet başlamıştır. Kriz, kavga, kargaşa günümüze kadar gelmiştir. Yıllarca ecdat yadigarı topraklarda Filistinli kardeşlerimize zulmedilmiş, insafsızca saldırılmış, dünyanın gözü önünde tarifi olmayan insanlık suçu işlenmiştir. Hazreti Muhammed ile dalga geçen Charlie Hebdo dergisi saldırıya uğramış, on yedi kişi öldürülmüştü. elli ülkenin devlet ve hükümet başkanları bu terör saldırısını kınamak için yürü-, yürüyüş düzenlemiştir. Şimdi bu ülke liderleri Gazze'de soykırıma sessiz, hatta katil İsrail'e destek vermekte. Sayısı on binleri geçen Gazze'liler bir, bir tane Fransız etmiyormuş. Kıyıya vuran bir balina ölmesin diye seferber olan dünya, Gazze'de altı bin bebek ve çocuk, on dört bin masum insan öldürülürken, mülteci kamplarının üzerine fosfor bombaları yağarken, hastane, ambulans, okullar bombalanırken, enkazların altında on binlerce insan hala dururken kılını kıvırdatmamıştır. Bu iki yüzlü dünya, bu taraflı Avrupa her yerde iflasını, vicdanının yokluğunu, çirkinliğini göstermiştir. Beklenen Türk, Gazze'de de zulm altında kıvranan, insafsız saldırılara maruz kalan insanımızın yanında olmuştur ve olmaya devam edecektir. Tekrar katil İsrail'i şiddetle kınıyor, saldırıların bitmesini, Gazze'de hayatın tek Gazze'de hayatın tekrar normale dönmesini bekliyoruz. Değerli meclis üyeleri, Türk milliyetçisi ve ülkü, ülkücüler olarak günlük siyaset yapmanın arzusunda olmayıp beslendiğimiz yer şehitlerimizin yadigarları ve emanetleridir. Her rüzgara yelken açmıyor, yarının hesabını da oy olarak yapmıyoruz. Nerede doğduğumuz, nerede filizlendiğimiz bellidir. Yarını düşünüp selam verdiğimiz yoktur. İkbali düşünüp teröriste, Sorosçuya selam vermek gibi ızdıraplı bir hayatın tarafı olmayız.
Bizim cümlelerimizin öznesi Türkiye, yüklemi ülkemiz için yaptıklarımızdır. Başbuğumuzun gönlümüze tohumunu ektiği ülkücü davanın liderimiz Devlet Bahçeli Bey ile filizlenmesi, kök salması ve Yılmaz yükselişiyle kökleri artık tüm dünyayı sarmıştır. Selamımız Fethi Seki'de, Savcı Mehmet Selim Kiraz'da karşılık bulmuş, Ömer Halis Demir'de yürek olmuştur. Selamımız Ruhi Kılıçkıran'la damarlarımızda dava olarak dönmüştür. Selam olsun Türk'ün şehidine, selam olsun Atatürk'e, selam olsun Türk'ün son başbuğuna. Aleyküm selam karşılıkları inanıyorum ki Türk'ün nefes aldığı her yerde, her gönülde yankılanıyordur. Eli öpülesi şehit ailelerimiz, gözü öpülesi onların yetim yavruları şahit olsun ki selam verdikleri teröristlerden, el öptükleri Türk düşmanlarından babalarının intikamı alınacaktır. Hür ve şahsiyetli bir hayatın derdinde olan bizler sizin yaşadıklarınızı unutmayacak ve unutturmayacağız. Değerli meclis üyeleri, yerel seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte İstanbul'un yolunu unutan Sayın İstanbul Belediye Başkanı'na hoş geldin diyorum. Telaş ile İstanbul'a giriş yapan Sayın Başkan, kalan sürede bozduğu düzeni yeri, yerine getirmeye çalışması gözlerden kaçmamış, ancak beyhude bir heves olduğunu da söylemeden geçemeyeceğim. Beş yıl boyunca yaz tatillerini bırakıp okul servislerinin trafikte olmadığı günleri hesap edemeyip yan yol sözleri, köprü sözleri hatırlanmış ancak Tuzla'ya kaos olarak geri dönmüştür. İstanbul'un plansız yönetilmesi, nimet nimet anlayışıyla yönetilmesi artık engellenemez bir başarısızlığa dönüşmüştür. Evet, otuz bir Mart sonrası çok işimiz var. Yıkılanı yapmaya, düzeni bozulanı düzeltmeye, ittirmeden gitmeye, temel atarak başlamaya yüz yirmi bir gün kaldı. Çok işimiz var. Mutlu günlere, kaossuz sabahlara, yorulmadan yaşamaya. Sabredin. Tükenen umutlarınızı yerine getirmeye, tekrar umuda, çileye bezenmiş sokaklara, bitmeyen, bitirilemeyen projelere son vereceğiz. Büyük gönlümüzle, büyüyen heyecanımızla kutlu şehri, kutlu emaneti tekrar özlediği günlere getirmeye talip ve hevesliyiz. Her birinizi en kalbi duygularımla selamlıyor, işlerinizde başarılar diliyorum.